Herkese yeni bir videodan selamlar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Bu dersimizde OWASP Top on iki bin yirmi bir odamızı çözmeye devam edeceğiz. Dersimizde genel olarak yazılım ve veri bütünlüğü hatalarının neler olduklarından ve nasıl sömürülebileceklerinden bahsedeceğim. Eğer beni ilk defa izliyorsanız öncelikle şu an kartta çıkmış oynatma listesine sıfırdan başlamanızı tavsiye ederim. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, geldik on sekizinci bölümümüze. En son burada kalmıştık. Bu kısımda yazılım ve veri bütünlüğü hatalarından bahsedeceğiz. Veri bütünlüğü hakkında konuştuğumuzda bir veri parçasının değiştirilmeden kaldığından emin olmamız gerekiyor. İşte bu duruma biz veri bütünlüğü diyoruz. Siber güvenlikte bütünlük dediğimiz kavram çok önemlidir. Çünkü önemli verilerin istenmeyen veya kötü niyetli değişikliklerden korunmasını sağlamak isteriz. Örneğin bir uygulamanın en son sürümünü indiriyorsunuz diyelim. İndirirken bunun iletim sırasında değiştirilmeden ya da bir iletim hatası nedeniyle bozulmadığından nasıl emin olabilirsiniz? Arkadaşlar bu gerçekten çok ciddi bir konu. Bu durumun üstesinden gelebilmek için bizler dosyanın bütünlüğünü kontrol etmemiz gerekiyor. Ve bu kontrolleri hash'ler sayesinde yapmaktayız. Bunun için hash'leri nasıl kullanabileceğimizi daha iyi anlamak adına WinSCP'yi örnek olarak alalım. Eğer SourceForge deposuna giderseniz her indirilebilen dosya için bazı hash'lerin yayınlandığını görürsünüz. Aşağıdaki resimde bunun birer örneğini vermişler. Gelin bir bakalım. Hatta odamızda WinSCP hakkında herhangi bir açıklama yapmamışlar. Gelin ben size ne olduğunu anlatayım. Her şeyi öğrenerek atlamadan ilerleyelim. Öncelikle WinSCP'nin açılımı nedir? Ondan bahsedeyim. WinSCP'nin açılımı Windows Secure Copy Protocol şeklindedir. Win kısmı Windows işletim sistemini, S C P ise Secure Copy Protokolü yani güvenlik kopyalama protokolünü temsil eder. WinSCP, Windows işletim sistemi için geliştirilmiş bir F T P yani File Transfer Protocol, S F T P, S S H File Transfer Protocol ve S C P Secure Copy Protocol istemcisidir. Temelde kullanıcıların uzak sunucuya dosya yüklemek, indirmek veya yönetmek isteyen kullanıcılar için kullanışlı bir araçtır. Özellikle web geliştiricileri, sunucu yöneticileri ve I T profesyonelleri tarafından sıklıkla tercih edilir. Çünkü dosya aktarımı işlemlerini hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleştirebilirler. Yani kısaca WinSCP ne işe yarıyormuş? Uzak sunuculara dosya transferi işlemlerini sağlıyormuş. Evet, genel olarak bu bilgiler yeterli. Gelin aşağıdaki verdikleri şöyle hashlere bakalım, biraz indireyim. Resme baktığımızda farklı formatlarda olan üç tane hash görmekteyiz. Bu hashler WinSCP'nin yaratıcıları tarafından dosyayı indirdikten sonra bütünlüğünü kontrol edebilmeniz için önceden hesaplanmıştır. Eğer WinSCP beş nokta yirmi bir nokta beş setup nokta exe dosyasını indirirsek hashleri yeniden hesaplayabiliriz.
Ve bunları SourceForge'da yayınlananlarla karşılaştırabiliriz. Linux'te farklı hash'leri hesaplamak için aşağıdaki komutları kullanabiliriz. Ben bu komutları size daha önceki derslerimde göstermiştim. E, tekrardan kısa bir hatırlatma geçelim. Başa koyulan M D beş sum, e, yazan komut, sonrasında yazdığınız dosyanın M D beş formatı ile hashlenmiş değerinin ne olduğunu göstermemize yardımcı olur. Diğer komutlarda gördüğünüz S H A bir sum ve S H A iki yüz elli altı sum da farklı türde hash yapısını temsil eder. Şimdi bazılarınız da hocam biz bu işlemleri neden yapıyoruz? Burada açıkladığımız mevzular tam olarak ne? Ben anlamadım diyebilirsiniz. Şöyle güzelce açıklayayım. Burada gördüğünüz herhangi bir komut satırını çalıştırdığınızda WinSCP beş nokta yirmi bir nokta beş setup exe dosyasının seçtiğiniz formata göre hash değeri hesaplanır ve terminalde gösterilir. Eğer bu hash değeri WinSCP'nin SourceForge reposunda yayımlanan hash değeriyle eşleşiyorsa dosya indirildiği şekilde eksiksiz ve bütün bir şekilde indirilmiş demektir. Eğer eşleşmezse dosya bozulmuş veya değiştirilmiş olabilir demek oluyor. Yani yapılan bu işlem sayesinde indirdiğiniz dosyanın istediğimiz dosya olup olmadığını, değiştirilip değiştirilmediğini anlamış oluyoruz. Yani hash'leri kullanarak veri bütünlüğünün sağlanıp sağlanmadığının kontrolünü gözden geçirebiliyoruz arkadaşlar. Mesela kod satırında ilk bölümde M D beş formatı dosya tarandıktan sonra altında bir hash değeri görmekteyiz. yirmi C elli üç diye giden bir hash değeri. Eğer bu değer SourceForge'daki hash değeriyle uyumluysa dosya doğru bir şekilde indirilmiş demektir. Ancak bir uyuşma yoksa dosyanın yapısı ve içeriği değiştirilmiş olabilir diyoruz. Evet, her şeyi detaylarıyla açıkladım. Umarım anlaşılmıştır. Son olarak aşağıda bir başlığımız bulunmakta. Şöyle gelin bir bakalım. Software and Data Integrity Failures isminden. Türkçe anlamı ise yazılım ve veri bütünlüğü hataları olarak çevrilebilir. Bu zafiyet yazılım veya herhangi bir bütünlük kontrolü yapmadan kullanan kod ya da altyapılardan kaynaklanır. Bütünlük doğrulaması yapılmadığı için bir saldırgan uygulamaya iletilen yazılım veya veriyi değiştirebilir. Bu da beklenmedik sonuçlara yol açabilir. Bu kategorideki zafiyetler genellikle iki türdür. Bunlardan ilki yazılım bütünlüğü hataları, ikincisi ise veri bütünlüğü hatalarıdır. Evet, gelin sorumuza bakalım. Herhangi bir şey sormuşlar mı? Herhangi bir soru bulunmamakta. Yukarıyı oku ve devam et demekte. Kutucuğumuzu işaretleyelim arkadaşlar. Güzel. Evet, bu bölümde, e, ne öğrendik? Veri bütünlüğü nasıl sağlanıyor ve hash'lerin veri transferi sırasında ne gibi bir işlevi var? Bunları güzelce öğrenmiş oldunuz. Şimdi diğer bir bölümümüze geçelim.
Evet, geldik on dokuzuncu bölümümüze. Bu bölümde yazılım bütünlüğü hataları nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Farz edelim ki üçüncü taraf kütüphanelerini kullanan bir web siteniz var ve bu kütüphaneler kontrolünüz dışındaki bazı harici sunucularda depolanıyor. Bu biraz garip gelebilir ancak aslında bu oldukça yaygın bir uygulamadır. Yani bu yapılır arkadaşlar. Örneğin yaygın olarak kullanılan bir JavaScript kütüphanesi olan jQuery'yi ele alalım. Eğer isterseniz jQuery'yi sitenize indirmenize gerek kalmadan doğrudan kendi sunucularından dahil edebilirsiniz. Bunu yapmak için web sitenizin H T M L koduna aşağıdaki satırı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu bir resim ile göstermişler. Gelin bakalım arkadaşlar. Şuradan bahsediyorum. Şu kısımdan. Script src eşittir H T T P S code nokta jQuery nokta com jQuery üç nokta altı nokta bir min nokta C S diye bir e, kod görmekteyiz. Bunu yazarak arkadaşlar sitenize ekleyebilirsiniz. Şimdi bu bahsettiğim mevzuları biraz açmak istiyorum. Daha önceden kullanmadığım çok fazla kelimeler kullanıp farklı açıklamalar yaptım. Yani tek tek neler olduğundan bahsedeyim arkadaşlar. Öncelikle üçüncü taraf kütüphaneleri nedir? Kısaca bahsedeyim. Üçüncü taraf kütüphaneleri yazılım geliştirme sürecinde geliştirici tarafından doğrudan yazılmayan ve genellikle dış kaynaklardan alınan yazılım bileşenlerine denir. Bu durum aslında bazen güvenlik açıklarına da neden olabilir. Başka bir kişinin yaptığı programı dahil ettiğinizde eğer içerisinde herhangi bir açık barındırıyorsa kullandığınız sisteme de belirli zafiyetleri beraberinde getirmiş olursunuz. O yüzden hangi programlama dilini kullanıyor olursanız olun uygulamalarınıza eklediğiniz kütüphanelere dikkat edin arkadaşlar. Peki şöyle farklı bir soru sorabilirsiniz. Hocam benim bir web sitem varsa neden gidip kontrolüm dışındaki harici bir sunucuda depolayayım? Güzel bir soru. Veya bunu tasarımcılar neden yapıyorlar? Açıklar mısınız? Tabii ki detaylıca açıklayayım. Arkadaşlar öncelikle bu durum performans avantajları sağladığından kullanılmaktadır. Örneğin içerikleri dünya çapında farklı coğrafi bölgelerde bulunan C D N yani Content Delivery Network sunucularında depolamak, her kullanıcının içeriğe en yakın sunucudan erişmesini sağlar. Mesela bir kullanıcı Türkiye'den size ait herhangi bir web sitesini ziyaret ettiğinde içerikler Türkiye'deki bir sunucudan sağlanabilir. Bu sayfa yüklenme sürelerini hızlandırır çünkü gecikme azalır ve içerikler kullanıcıya daha hızlı ulaşır. Eğer web sitenizin içeriklerini kendi sunucunuzda barındırırsanız her kullanıcı bu içerikleri sizin sunucudan alır. Eğer siteniz yüksek trafikli ise, yani birçok kullanıcı istekte bulunuyorsa bu durum sunucunuzun aşırı yüklenmesine ve hatta çökmesine yol açabilir. Harici sunucularda içerik barındırmak bu yükü dağıtarak performansı arttırır. Harici sunucular, özellikle C D N'ler yani C D N'ler bu tür anlık trafik artışlarını daha verimli bir şekilde yönetebilir. Çünkü bu tür ağlar çok fazla trafiği desteklemek üzere tasarlanmıştır.
Bunun gibi sayabileceğimiz daha fazla avantajları mevcuttur. E, bu faydalarından ötürü genelde yapımcılar harici sunucularla etkileşim halinde bulunurlar arkadaşlar. Evet, odamıza kaldığımız yerden devam edelim. En son verdikleri JavaScript koduna bakmıştık. Eğer bu gördüğünüz JavaScript kodunu sitenize dahil ederseniz bir kullanıcı web sitenize gittiğinde tarayıcısı H T M L kodunu okuyacak ve belirtilen harici kaynaktan jQuery'yi indirecektir. Sorun şu ki herhangi bir saldırgan bir şekilde jQuery'nin resmi deposuna sızarsa H T T P S slash code nokta jQuery nokta com jQuery üç nokta altı nokta bir nokta min nokta J S dosyasının içeriğini değiştirerek kötü amaçlı kod enjekte edebilir. Sonuç olarak web sitenizi ziyaret eden herkes kötü amaçlı kodu çekip tarayıcılarında farkında olmadan çalıştırmış olur. Bu bir yazılım bütünlüğü hatasıdır. Çünkü web siteniz üçüncü taraf kütüphanesinin değişip değişmediğini kontrol etmemektedir. Modern tarayıcılar kütüphanenin U R L'si ile birlikte bir hash belirtmenize olanak tanır. Böylece yalnızca indirilen dosyanın hash'i beklenen değeriyle eşleşiyorsa kütüphane kodu çalıştırılır. Bu güvenlik mekanizmasına Sub-Resource Integrity S R I denir. Türkçemize ise alt kaynak bütünlüğü olarak çevrilebilir. Arkadaşlar, anlattığım bu konular özellikle site tasarımcıları için de çok önemli konular. Bir hacker'ın gözünden ne tarz işlemler gerçekleştiriyoruz, nasıl açıklar buluyoruz, bunları bir saldırgan gözünden görmek çok önemli. Tasarladığınız sitelerde kendi yazdığınız araçların veya kodların güvenlik testlerini yapmış olmanız sizin risksiz bir ortam oluşturduğunuz anlamına gelmiyor. Sitenizin içerisine yüklediğiniz veya kullandığınız araç ya da üçüncü parti yazılımların da güvenliğinin sağlanması ve kontrolünün dikkate alınması gerekmekte. İşte bu tarz üçüncü parti yazılımlarının kontrolünün yapılabilmesi için S R I'nin ne olduğunu, yani açılım ile Sub-Resource Integrity'nin ne işe yaradığını iyi anlamanız gerekmekte. Gelin biraz daha detaylıca işleyeyim. Sub-Resource Integrity, web sitelerinin güvenliğini arttırmak için kullanılan bir mekanizmadır. Özellikle harici kaynaklardan yüklenen dosyaların değiştirilmediğini doğrulamak için tasarlanmıştır. Temel çalışma mantığı ise şöyledir. Örneğin harici bir kaynak, bir JavaScript dosyası veya C S S dosyası yüklenirken bu dosyanın önceden hesaplanmış bir hash değeri H T M L'de belirtilir. Siteyi yapan kişi bunu ekler arkadaşlar. Sonrasında ise tarayıcı dosyayı indirdiğinde kendi hesapladığı hash ile bu değeri karşılaştırır. Eğer dosya eşleşmezse engellenir. Hatta adım adım bu süreç tam olarak nasıl oluyor anlatayım arkadaşlar. Öncelikle site tasarımcısı kullanıcıların indirmek istediği dosyayı sitesine ekler. Dosyanın ismi osman nokta T X T olsun diyelim. Sonrasında ise bu dosyayı istediği herhangi bir hash formatı ile hashleyip değerin ne olduğunu bulur. Devamında ise o değeri H T M L diliyle sitesine ekler. Der ki osman nokta T X T şöyle bir hash değerine eşit olmakta.
Gelelim kullanıcı kısmına. Yani kullanıcı bu dosyayı indirirken arkada ne tarz bir işlem dönüyor ondan bahsedelim. Öncelikle tarayıcı site tasarımcısının belirttiği dosyayı indirmek için bir istekte bulunur ve dosyayı indirmeye başlar. Devamında ise indirilen dosya tarayıcıya byte dizisi olarak ulaşır. Tarayıcımız indirilen byte dizisini siteyi tasarlayan tasarımcının hashlediği formattaki aynı yöntem ile bu değerleri hashler. Eğer bu değer sitede girilen hash değeriyle aynı değilse demek oluyor ki ben ortadaki adam saldırısına kurban gidiyor olabilirim. Eşleşme olmadığı halde genelde site bize bir uyarıda bulunur. Eşleşme olur ise e, dosya devam ettirilir ve indirilir arkadaşlar. Süreç tam olarak bu şekilde ilerliyor. Umarım anlaşılmıştır kardeşlerim. Şimdi gelin biraz sohbet edelim. Bahsettiğim bu açık anlatım sadeliğinden ötürü bazılarınızın gözünde çok basit gelebilir. Ancak iki bin on sekiz yılında yapılan bir saldırıdan bahsedeyim. Bu saldırı British Airways Data Breach olarak geçmekte. İngiliz Hava Yolları'nda bulunan bir veri ihlalinden kaynaklanan hatadır. Saldırganlar British Airways'in web sitesine enjekte edilen harici bir JavaScript dosyasının bulunduğunu fark ettiler. Bu üçüncü taraf bir dosyaydı. Devamında ise hackerlar bu dosyayı kullanarak British Airways'in kullandığı bir üçüncü taraf scriptini değiştirdiler ve sonra kredi kartı bilgilerini çalmak için bir skimming kodu eklediler. Ve bu script tarayıcıda belirtilen tüm bilgileri saldırganların sunucusuna sızdırdı. Peki devamında ne oldu? Yaklaşık dört yüz binden fazla kullanıcı hacklendi. iki yüz elli binden fazla kullanıcının ise adı, kredi kartı bilgileri, oturdukları adresler ve birçok önemli bilgileri daha çalınmış oldu. Şirket bu ihlalden ötürü birçok kullanıcısının bilgilerini çaldırmakla kalmayıp yirmi milyon sterlinde ceza aldı. Ve bu da yaklaşık yirmi altı milyon dolar para yapıyor. Yani Türk liraya çevirdiğimizde de, e, ortalama bir milyar T L'yi buluyor arkadaşlar. Peki gelelim saldırganlar bu işlemi tam olarak nasıl yaptılar ve nasıl engellenebilirdi? Saldırganlar ilk olarak site üzerinde keşifler yapmaya başladılar ve herhangi bir açık olup olmadığını kontrol ettiler. Sonrasında ise saldırganlar British Airways'in ödeme formlarında Modernizr nokta J S adlı bir JavaScript kütüphanesi kullandığını fark ettiler. Bu kütüphane tarayıcı özelliklerini kontrol etmek için tasarlanmıştı ve bir C D N yani içerik dağıtım ağı üzerinden yükleniyordu. Saldırganlar bu aşamada siteye saldırma işlemlerini kenara bırakıp sitenin kullandığı Modernizr nokta J S kütüphanesine saldırmak üzere odaklanmaya başladılar.
Dosyanın bulunduğu sunucuya sızdılar ve içerisine birkaç satırlık yeni zararlı komutlar eklediler. Eklenen bu komutlar ödeme formundaki tüm verileri yakalayacak şekilde tasarlandı. Geriye ise sadece yakalanan bu verilerin saldırganlara güvenli bir şekilde ulaştırılması kalıyor. İşlem ise British Airways'in gerçek domainini taklit eden bir alan adına gönderildi. Saldırganların yaptığı bu hamle güvenlik ekiplerinin trafiği normal sanmasını sağlamak için de ve günlerce başarılı oldular. Peki tüm bu süreç ve planlama nasıl engellenebilirdi? Aslında yapılması te- gereken tek şey Sub-Resource Integrity'ydi. British Airways'te çalışan programcılar üçüncü taraf dosyalarının kontrolünü sağlayacak bir hash eklemeliydiler. Eğer bunu yapsalardı sitelerine dahil ettikleri kütüphane değiştirilmiş olsaydı bile dosyanın hash değeri farklı olacağından buradaki güvenliği atlatamayacaklardı. Burada anlattığım tüm bu senaryo ve konular sizin daha net bir şekilde anlamanız için kardeşlerim. Videolarımda bunun gibi çok daha kapsamlı konular anlatmaya devam edeceğim. Hadi gelin odamıza kaldığımız yerden devam edelim. Bakın aşağıda bir kod satırı görmekteyiz. Şöyle indireyim. Uzun bir kod satırı. Burada gördüğünüz kod satırı başta JavaScript dosyasını indirmekte. Devamında ise bu dosyanın hangi formatta hashlendiği ve hash değerini göstermekte. Son olarak şöyle kenara çekeyim. Anonymous yazan kısım ise C D N'den gelen dosyanın kurallarına uygun bir şekilde yüklenmesini sağlanmakta. Bakın altta bize bir link vermişler. T R I H nokta org adında. Gelin şöyle sağ tıklayıp açalım. Herhangi bir kütüphaneyi hashlemek isterseniz bu siteye giriş yaparak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gelin TryHackMe'ye geri dönelim ve şöyle sorumuza bakalım. Sorumuz bizden verdikleri adresin, yani şu adresin S H A iki yüz elli altı formatındaki hashlenmiş değerini istiyor. Verdikleri adresi şöyle kopyalayalım arkadaşlar. Tam birebir şekilde kopyalayın. Herhangi bir e, harf dışarıda kalmasın. Şöyle sitemize geçiş yapalım. Bizden S H A iki yüz elli altı formatında bir hash istediği için e, bu değeri şu sağ kısımdan arkadaşlar ayarlıyorum. Tamam. Şimdi hash diyerek değerimizi hashleyelim. Bakın gördüğünüz gibi bu değeri sitemize entegre edebileceğimiz şekilde yazdı. Ama bizim burada ihtiyacımız olan şey integrity eşittir yazan bölümün karşısında bulunan ve ikinci satırda yeşil renkte yazan değerlerdir arkadaşlar. Şu kısımdan bahsediyorum. S H A ile başlayan kısım. Kopyalayalım bu değeri. Tırnak işaretlerini almıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Ve e, tüm harfleri de ekliyorum. Eğer almazsanız soruyu doğru bir şekilde çözemezsiniz. Tamam. Şimdi bu değerlere gidip sorumuzun cevabına şöyle gelelim. Yapıştıralım arkadaşlar. Paste diyorum. Submit diyorum.
Evet, sorumuzu da doğru bir şekilde halletmiş olduk. Peki özetle bu bölümde neler öğrendik? Onlara değinelim. Sub-Resource Integrity'nin ne olduğuna, nasıl işlediğine ve detaylarına değindik. Ayrıca bu uygulama yapılmadığında ne gibi sorunlar doğuracağını detaylıca konuştuk. Evet kardeşlerim, bu derslik bu kadar olsun. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.